Bu akan kanların mesulü doğrudan doğruya bu hükümetin ta kendisidir.
Onun için kan, gözyaşı, ızdırap getiriyorsunuz. Ne demek, ne alakası var? Ne zaman bu gerçekleri öğreneceksiniz?
Bırakın bu federe devlet saçmalıklarını Allah aşkına. Neymiş bu?
Efendim biz hizmet hükümeti diye köylere çağırdı.
Neymiş bunlar?
Evet hizmet ama İsrail'e hizmet, Türkiye'ye değil.
Bu hükümetlerle anarşi artar, azalmaz.
Bizim Kıbrıs meselesi diye bir meselemiz var mı ya? Nereden çıkıyor bu mesele?
Biz ağacın kökünü düzeltmeye talibiz.
Biz bu insanlarla bir adil düzen kuracağız. Hem onlara tabi olacaksınız, hem de onların yapmak istediği planı önleyecek. Bu tarıma destek vermeyeceksin, hayvanla yok edeceksin, domuz eti satacaksın. Hadi oradan. Ey taklitçiler, kaçacak hiçbir yeriniz yok. Erkekseniz çıkın karşıma.
Bu hükümet I M F'ye teslim olmuştur ve şu felsefesiyle memleketi tahrip etmektedir. Kitler zarar ediyor, öyleyse zam yapacağız. Bir trafik memurundan başka bir fonksiyonu yok. Öyleyse bu kitleri verimli çalıştıracağız diyemez bu hükümet. Bütçede açık var, öyleyse vergi getireceğiz. Öyleyse şu milletin saçı bitmemiş yetimlerinin kuruşunu en verimli sahalara harcayacağız. İsrafları bırakacağız. Yüzme havuzları yerine işçimizin alın teriyle çalışacağı fabrikalar, atölyeler kuracağız, iş yerleri açacağız diyemez bu hükümet. Döviz lazım, öyleyse borç. İhracat seferberliği yapamaz bu hükümet. Borç için şart istiyorlar, öyleyse taviz, milli menfaatlerimizi koruyamaz bu hükümet. İşte bu hükümetin ana vasıfları budur. Bu zihniyet dolayısıyla da milletimiz bugün bunalmıştır ve ekonomik tahribat bir patlama noktasına, sosyal patlama noktasına gelmiştir.
Biz kimiz? İş bu en şerefli milletiyiz. Dünyanın efendisiyiz. Asırlar boyu bütün insanlığın saadetini temin etmişiz. Şimdi şurada üç tane I M F denen adamın emriyle pancar ekmeyeceksin, tütün ekmeyeceksin, tarıma destek vermeyeceksin, hayvanını yok edeceksin, domuz eti satacaksın. Hadi oradan. Faiz ne demek? Vereceksin. Karşına ne alacaksın? Hiç hava. Bir deli yapar mı bunu be? iki yüz milyar dolar faiz ödüyor. E geriye iki yüz kalıyor. Bu iki yüz millete yetmiyor. yüz milyar daha borç alıyor. Niye biliyor musun? Gelecek sene daha çok faiz ödesin diye.
Şu hale bakın ya. Şu hale bakın, nasıl bir çıkmaz kuyunun içine düşmüşüz. Üç sene sonra bütün milli gelirin hepsi sadece faiz ödemeye yetmeyecek. Bu böyle gitmez. Borçla değil ha, faizle değil. I M F'ye teslim olarak yapmayacaksın sakın ha. Yaparsan kendin de mahvolursun, millet de mahvedersin. Bunu söyledik biz, bu bizim vazifemizdi. Biz o zaman nasıl milli imkanlarla bunu bulduysak, inançla bulduysak aynı şey yapmanız lazım. Ama ben size avucumun içi gibi tanırım. Siz bunu yapamazsınız. Onun için çok dikkat etmeniz lazım. Neden yapamazsınız? Çünkü siz zannediyorsunuz ki un var, su var, tuz var, ekmek yaparım. Bir şey unutuyorsunuz. Ekmek için maya lazım. Maya, maya, maya. O maya sizde yok.
Sensiz olmuyor.